Kardeşim kolay gelsin.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Ee, şu anda Kırklareli Karadır Mahallesi'ndeyiz. Ee, bize ne çalışmalar yapıyorsunuz bahseder misiniz?
Şimdi monoblok trafonun monoblok trafo koyuyoruz buraya.
Evet.
Enerji yer altına alınacak.
Ha, enerjiler bundan sonra yer, yer altına alınacak.
Tabii, he. Tabii yer altına alınacak.
Ee, bu şekilde kaç tane trafo konuluyor buraya tahmini?
dokuz tane monoblok var, bir tane de inşaat olarak.
Şu anda kaç tane indirdiniz?
Şu anda altı tane, bu beşinci, bu beşinci, altıncıyı indiriyoruz.
Altıncıyı indiriyorsunuz. Peki çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Bu çalışmalar ne zaman başlayacak?
Valla malzeme geldi, başlayacak onu şey. Müdürlük bilir onu, ben ne alakası yok.
He. Evet.
Bizde
En azından malzemeler geldiğine göre herhalde büyük ihtimalle yakın zamanda başlanılır.
tabii tabii. Yakın kısa zaman beş on gün içinde başlar.
Peki teşekkür ederiz. İyi çalışmalar.
yirmi iki ton be şey. Erkan.
Siz arkadaşlar Tradaş'tan mı?
Evet.
Bu trafolar yer alt şeyler ceyran yer altından geçecek herhalde trafolar.
Evet, evet ondan dolayı.
Peki bununla ilgili e, bir bilginiz var mı? Çalışmalar ne zaman başlayacak?
Çalışmalar hemen başlayacak yani.
Ha, başlayacak.
Bu kabinleri de başlıyor işte, kabini koyup devam edilecek yani. Şimdi kabinleri koyacak, boxları koyacak, hemen kablosu çekecek tabii.
Peki heh. Çalışmalar çalışmalar başlayacak. Zaten e, Kırklareli'nde bu elektrik sıkıntısı çok vardı. Her gün her gece aşağı yukarı aralıklarla kesiliyordu.
Yapıyorlar zaten, yapılıyor. Tabii.
Ha, şehir merkezinde başlandı.
Yap, özellikle tabii. Ya bu taraf açık şebeke olduğu için sıkıntı oluyordu.
Şimdi evet.
Alo.
Evet. İnşallah e, bunlar ne zaman biter tahmini?
Neye? Karadır'dayım. Ya. Ya bir sene içinde biter büyük ihtimal.
Bir, bir, e, bir sene sonra onların
iki bin on dörtte komple yer altına alınacak Kırklareli.
iki bin